Selamünaleyküm Adem Bey. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Ee, bahçemize getirmiş olduğumuz toprak e, daha önceden her ocağın dibine hayvan gübresi, e, humus ve leonardit dökmüştük. E, onların üzerine de bahçeye getirmiş olduğumuz toprak e, serildi. Şimdi bahçemizin hali de bu şekilde. Ee, ben ben size bahçemizin e, ya diğer ocakların dibine dökmüş olduğumuz e, inşaat arabasıyla getirip de döktüğümüz e, öbek öbek dökmüş olduğumuz toprakları e, şu anda da gösteriyorum. İlk gösterdiğimde bu toprakların dağıtılmış haliydi. İnşallah bunlar da dağıtılacak. E, bahçemiz böyle neşeli bir halde elhamdülillah. Sizlerin tavsiyelerinizle e, işte sizin tavsiyelerinizi dikkate alarak efendim bahçemiz e, bu hale geldi. İnşallah hayırlı, verimli bir hasat mevsimi dönemi olur. E, şu anki mevcut e, doğumlar bereketlenir.